Onlar.
Arkadaşlar bu arada bu benim çektiğim videodur. Sadece bir teknik sorun yüzünden böyle çekmek zorunda kaldım. Şu an kameradayız. Neyse zaten videomuz bayağı 34 dakika uzun. Hadi izleyelim.
Benim 2 saniye atmam gerekiyor. Onlar da 2 saniye atması gerekiyor. Abi daha oldu yanlışlıkla. Neyse hemen bitirelim bu maçı.
Aa, bir dakika lan, bu değil.
Lan oğlum ben...
Bu değil arkadaşlar, pardon pardon, çok özür dilerim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wii Sport oynuyoruz.
Evet. Burada kendim güzel bir açılış yaptım.
Hızlı bir giriş oldu biliyorum.
Şurada güzel bir oynayış bu.
Ama ben de böyle başlamak istedim.
Keşke birazcık daha büyük olsa da kendim oynayışını göstereyim.
Böyle daha güzel olur. Ya Twitch'e geldi. İyi görebiliyorsunuz inşallah.
Kesin de güzel bir
Çok güzel girdi. Yes. Öndeki adam niye vurmadı bilmiyorum ama neyse. Bazen zorluklarını şey yapamıyorum. Neyse. Server onda. Ama son anda vurdum. Ah, çok iyi vurdum be. Çok iyi vurdum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ona da vuralım.
Burada bayağı adam yenmişim. Çok güzel yani.
Aha o girdi. O girdi. Aha o girdi ama çok güzel attı. Öndeki adamları vurmuyor nedense. Ben hep öndeki adamların da puan alıyorum.
Bu videoyu gerçekten çok uğraşmadım.
Oo, tam çizgiye attım ha.
Bayağı böyle 3 5-10 dakikadan sonra telefon düştü, yere düştü.
Öf. Bu maç galiba bende. Bir tane neden oynandığını soracaksınız.
Telefon yere düşmesiyle ben bir şok geçirdim.
Bir tane telefon düştü.
Evet, kendim anlatıyorum.
Biraz sesini mi kıssak? Biraz sesini kısalım.
Telefon düştü. Ondan sonra 20 dakikalık video, ay 3 dakikalık videoyu tekrardan çekmek zorunda kaldım ve 32 dakika oldu.
Zaten sıfırdaymış. Nasıl sesin geliyor? Pardon.
Ben bunları 10'a 10, 10, 10, 10 böleceğim.
Çünkü bir tane telefon düştü. O yüzden kayıtlar çöp oldu. Neyse. Hadi başlayalım.
Evet, kendim de söylerim zaten.
Bir tur daha oynuyorum. Ha, oynamayalım ya da ya.
WhatsApp'tan da
Başka. Hemen diğer kasete geçmek istiyorum. Bir tane böyle var. Bir tane de böyle var. Şu an bunu oynuyoruz.
Evet. O üçlü sürüyor galiba.
Şuradan tenise.
Bilmiyorum ama iki tane kumandamız var.
Lan yine tenise bas.
Üç tane sayılabilir. Bir tanesi boks için.
Evet şimdi bas.
Kullanıyoruz. Bir de bisiklet oyunu var, onu oynamadım.
Beyzbol, pardon yanlış söyledim.
O çok uzun sürüyor.
Beyzbol.
Neyse.
Bu bir de spor için yapılıyor diye biliyorum. Zaten ismi Wii Sports. Diğer oyunları bende yok, kayboldu. Ama inşallah bulurum. Bunu direkt
Time out. Time out.
Burada öğretici kısmı var. Direkt geçiyorum. Çünkü biliyorum oyunu. Evet, Elisa'yla ben. Lan geçemedim.
Time out.
Artıya basacaksın, artıya artıya. Ben bunu sonradan fark ettim tekrar.
Bir dakika arkadaşlar, teknik bir aksaklık, ne oluyor ya? Evet, Elisa ile yine ben oldum. İlla buna geçmek zorunda mıyız?
Evet, buraları geçiyorum çünkü artının ne artıyı basmayı bilmiyorum.
Neyse bu bitsin, ben size tekrar açayım. Evet, sonunda yaptım.
Evet, çok güzel tutmuş.
Sadece oradan şu eksiye basmamız gerekiyormuş, hatırlamadım.
Artıya.
Neyse baş.
Yanlış söyledim.
Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Çok güzel. Tutma tutma tutma.
Tuttu diyorsun ama single oldu.
Single, single. Single bir puan. Gel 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 gel. Marco'yu koyacağız. Hadi. Abi çok kötü oldu. Hadi single. Aa, o da single abi. Ya skate ne ya? Adam tutamadı ki. Home run var mı? Yok. Tutma tutma, tuttu ya. Tuttu.
Burada deliriyorum. <laughs>
Aa, vuramadım. Çok çok kötü attım. Of, çok iyi attım. Orada bir single var. Alırım single'ını. <laughs> Neyse.
Burada atar yapıyorum nedense.
Mike. Mike. Atıyor. Alamadı. Abi vuramadım, ne oluyor? Allah Allah, vuramıyorum.
Burada benim kolsuzluğum var. Aa, burada kim şimdi?
Oo, biraz yakınlaşınca vurdum. Single, hep single single ya. Bir tane de double, home run filan onları bulmak istiyorum. Yapma ya. Hadi. Bir tane home run gelse 4 tane sayım olacak galiba. Vuramadım. Bunu vurayım ya, hadi.
Abi hayır. Abi vuramazsam bütün emeklerim boşuna gidecek.
İçine giriyorum.
Gel gel. Evet çok iyi. Abi tam da adamın üstüne atmış. Ya çift geldi. Abi ya.
Arkadaşlar her şey bir tane double gelse iki tane puanım olacak.
Bilen arkadaşlarımız söyleyebilir. Yorumlara. Aha vuramadım. Bilerekten atıyorum öyle. Şimdi düzgün atacağım.
Bir tur geçtikten sonra tabii bütün puanlarını silmiyor.
Düzgün atınca direkt vuruyorlar tabii.
Bir puan almak zorunda.
<laughs> Helal lan gözlüklü çocuk. Gözlüklü çocuk, ben de gözlüklüyüm galiba, o benim. Neyse.
Gözlüklerle.
Çok güzel attım. Ama vuramadım. O da gözlüklü adam. Gözlüklüler kral. Ya gözlüklü adam geldi. Bu adam kazanacak galiba. <laughs> Vuramadım. Çok kötü atıyorum.
Burada çok kötü hile yaptığım için böyle çok kötü atmamın sebebini biliyordum.
Bal yapıyorum bal.
Burada o bana ceza verdi, bir tane puan verdi o adam bana. Ama burada mı hatırlamıyorum. Evet buradaydı. Daha sonra 4 tane verdi.
Balko. Aa kötü attığım için adama şey verdi. Öf ya. Aa bakmadan attım, adam hamle yaptı be. Neyse tersine attı. O gitse kesin hamle oldu. Abi yine ters attı. Çok iyi. Foul ball olması çok iyi bir şey. Bizim için.
Ne dediğini anlamıyorsun kral. Burada birazcık ağzında görüyorum mesela.
Çok güzel basket atmadın mı? Change. Evet şimdi 3. turda bitiyordu diye hatırlıyorum. Ya da 4.
3'te bitiyor kanka.
Gel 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 gel.
Burada bitirelim. Çünkü video 38 dakika. Bayağı uzun olabilir. Ve yüklenme saati bir günü bulabilir yani gerçekten. Ben çünkü bir sürü daha çektiğim video var. Şurada stick var, Lego'cu var görüyorsunuz. Bakın şurada. Şu. Oyunu bitirdim. Bütün taktiklerini gördüm. Şimdi baştan sona sizinle oynayacağım. Bir de o da var. Yani bu da en az bir 5 bölüm sürecek. Yani bir sürü içeriğimiz var. Şu Balık Teko'dan bir tane daha çekeceğim. Dentist'ten çekeceğim. Normalden canlı yayınlarımız var. Among Us oynuyoruz. Tabi skanları bırakacağız. Skanları bırakacağız. Mesela beni şu Balık Teko birazcık sıktı yani artık. Anlıyor musunuz? Mesela YouTube'dan tepki videoları yapabilirsiniz isterseniz. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu video çok zahmetlidir. Telefon kırılması, neredeyse telefon kırılıyordu. Ama neyse.
Bir dahaki bölümde bu videonun 32 dakikalık videonun diğer bölümünü yükleyeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.